Dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Karlı bir Uşak akşamından, Uşak gecesinden ve Türkiye genelindeki kar yağışını da baz alırsak hepinize karlı bir Türkiye'den merhabalar. Karı hepimiz özlemişiz. Beklenen kar yeniden yağdı. Uşağımızın da doğal incisine kavuştu. Her yer bembeyaz değerli arkadaşlar. Çam ağaçları, yerler, hatta yerler o kadar güzel kütür kütür ki arkadaşlar, spor ayakkabılarımla yürürken kütürtü sesini duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Kar hiç bozulmamış, dümdüz bir alanı kapsıyor idi. Ee, böyle e, sizin de içinizde bir tutku var mıdır bilmiyorum. Ee, benim içimde yoğun bir tutkudur. Hiç bozulmamış karda ilk yürüyen olmak. Böyle ayak izleriniz kütür kütür karla özleştiğinde geride böyle ayak izlerinizi bırakmak benim çok hoşuma gider değerli arkadaşlar. Buralarda kar hiç bozulmadan önce ilk yürüyen ben oldum. Bakın ayak izlerime arkadaşlar. Evet, kar o kadar güzel, o kadar güzel bir duygu ki arkadaşlar. Hepimiz bu doğal incinin yağıp doğayı temizlemesini bekliyorduk. Kar saflıktır, yürek temizliğidir arkadaşlar. Lapa lapa yağan kar adeta doğanın ve Allah'ın bize bir hediyesidir. Şarkılara bile konu olmuş ya değerli arkadaşlar. Her yerde kar var, kalbim senin bu gece. Karlar yağar, yağar, yağar ağlarım ya da karlar düşer, düşer, düşer ağlarım gibi. Değil mi? Çok sevdiğimiz parçalar. Bu arada sanatçılarımıza da saygılar. Ee, kar gökyüzünün başımıza attığı bembeyaz konfetiler gibi adeta arkadaşlar. Kar üzerine yazılmış o kadar çok güzel şeyler var ki arkadaşlar. Ee, Mevlana'nın sözü de en güzel karla ilgili e, yazılan ya da üretilen sözlerden bir tanesi. Değerli Mevlana diyor ki arkadaşlar, kar taneleri ne güzel anlatıyor birbirine zarar vermeden yol almanın mümkün olduğunu diyor. Neden böyle diyor arkadaşlar? Kar taneleri hiç izlediniz mi gökyüzünden yağarken bilmiyorum. Öyle bir birbirine zarar vermeden yeryüzüne düşüyorlar ki arkadaşlar kar taneleri. Hayran kalırsınız. Hiç birbirine değmeden farklı şekillerde yerlere düşüyorlar. Biz insanlar da keşke bunu yapabilsek değerli arkadaşlar. Evet, kar güzel arkadaşlar. Karnı toka, sırtı peke, cebinde harçlığı olana, yine söylüyorum, Cebinde harçlığı olup başını sokacak evi damı olana kar çok güzel. Bir zevk veriyor. Kar böyle durumda zevktir. Evi damı olana, karnı tok, sırtı pek olana, elbisesi ayakkabısı olana, yakacak odun kömürü olup başını sokacak evi damı olana kar zevktir. Ama değerli arkadaşlar, bu karla mücadelenin yoğun kar kış günlerinde yakacak kömürü olmayan, odunu olmayan, doğalgazını ödeyemeyen ya da kalorifer için kömür alamayan kitleler var. Ee, çocuğuna veya kendisine ayakkabı alamayıp, bot alamayıp, üşüyerek, titreyerek, kaban alamayıp işe giden, okula gönderilen çocuklarımız var. İşe giden aileler var. Ee, yakacak odunu kömürü olmayıp battaniyede bürünen insanlarımız var değerli arkadaşlar. Kar dediğimiz gibi karnı tok, sırtı peke, cebi para dolu olana zevktir. Ama karnı aç, giyecek kıyafeti olmayan, ayakkabısı olmayan, yakacak odun kömürü ve sığınacak evi damı olmayan insanlar için kar eziyettir arkadaşlar. E, dinimizde ve vicdanımızda insani değerler anlamında da arkadaşlar, çevremizde böyle insanlar varsa dayanışma halinde bu soğuk kar günlerinde bir çocuğa alacağımız bot ya da alacağımız bir kaban, kışlık bir kazak bile bir çocuğun üşümesini engellemek, ayağına soğuk su girmesini engellemek, karda titremesini engellemek ya da yakacak kömürü olmayan bir aileye bir kömür yardımı yapabilmek bile arkadaşlar gerçekten erdemlilik, imkanımız varsa neden olmasın, değil mi? Arkadaşlar, o kadar güzel ki kar böyle e, sanki tüm sorunlardan arındırılmış gibi e, soğuk kalpler her zaman üşür ama yüreği sıcak olan insanlar karda kar topu oynamaya inen kitleler var. E, çocuklarınızı alın, kar topu oynayın, kar topu savaşı yapın, kardan adam yapma zevkini yaşatın. Tabletleri, internetleri bir kenara bırakıp, telefonları bir kenara bırakıp değerli arkadaşlar, mümkün olduğunca çocuklarınıza kar zevkini yaşatın. Uzun yıllar kar görmeyen, kara hasret kalan insanlar var. Şehrimizde kar yağmışken bunun tadını çıkarın değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, karla mücadele günlerinde kamu spotu yapmadan geçemeyeceğiz. Karla mücadele günlerimizde değerli arkadaşlar, Yolculuk yapan tüm şoförlerimize buradan saygılar. Arkadaşlar, karla mücadele günlerimizde lütfen kar lastiklerimizi takalım, kış tedbirlerini alalım, karda yolculuk yapmak için uygun hale gelelim. Ee, olası patinaj yapma, karda kayma e, gibi zorluklar yaşamamak adına güvenli yolları tercih edelim. Aynı kar taneleri gibi birbirimize zarar vermeden arkadaşlar yol almak için lütfen e, gerekli koruyucu tedbirleri yapalım. Kar lastiğidir, diğer tedbirlerdir. Zorluk yaşayacağınız zaman devletin tüm imkanları yanımızda biliyorsunuz arkadaşlar. E, karla mücadele günlerinde özel idare köy bölgelerine, yine e, kentsel alanlarda belediye tuzlama yaparak dona karşı kar küreyerek mücadelelerini sürdürüyor. Buradan da belediye çalışanları ve özel idare çalışanlarını da saygıyla anımsıyoruz. Ee, diğer bir acil hattımız da yine karayolları yol danışma hattı. Hangi yolun kapalı olduğu ya da yol durumu, karın e, zor şartlarla çetin savaş halindeyken e, alabileceğiniz yol önerileri için Karayolları Yol Danışma yüz elli dokuzu da arayabilirsiniz değerli arkadaşlar. Değerli yazarımız Elif Şafak diyor ki, hava soğuyunca değil, yüreği soğuyunca başlarmış insanın kışı diyor değerli arkadaşlar. Elif Şafak'a buradan saygılar diyoruz. Evet, havanın soğumasından korkmayın. Yüreği soğuk insanlardan korkun. Çocuklarınızı bu güzel kar ortamından esirgemeyin. Ee, koruyucu tedbirlerimizi, şapkamızı, eldivenlerinizi taktıktan sonra genç yaşlı çocuk demeksizin kardan adam zevki, kar topu zevkini yaşamalarına teşvik edin arkadaşlar. Kar gibi güzel bir duyguyu ertelemeyin. Her zaman yağmıyor çünkü. Evet.